Formula birin ticari hayatını da kapsayan Concorde Anlaşması var bildiğiniz gibi ve pazar günü Concorde Anlaşması'nın beş yıl için yenilendiği duyuruldu resmi olarak. iki bin yirmi altı ve iki bin otuz arasındaki dönemde on birinci takım Cadillac'ın da katılmasıyla birlikte takımlar aslında ticari olarak şampiyonaya kendilerini bağlamış oldular. Daha önceki yıllarda çok kavga, dövüş, gürültü oluyordu bu anlaşma öncesinde ama bu sefer sakin bir dönemin ardından yeni anlaşma duyuruldu. Demek ki Formula birde ekonomik anlamda işler yolunda gidiyor ve Cadillac'ın da diğer on takıma bölünmek üzere dört yüz elli milyon dolar giriş parası verdiği öğrenildi Formula bire başlamak için. iki bin on dokuzdan sonra Formula bir ilk defa sezonu Avustralya'da açtı ki gayet de güzel oldu aslında. Önceki yıllarda zaman zaman gördüğümüz gibi düşük yol tutuş, sonbahar dönemi, değişken hava şartları, okyanusa çok yakın olan bir yerde tabii konumlanmış vaziyette park. Bu arada çoğu yerde olmayan, gittikçe de azalan kaçış alanları, çaylak sürücüler derken ortaya kaotik bir açılış yarışı çıktı hakikaten. Melbourne'de böyle bir yarış izleme potansiyeliniz tabii ki Bahreyn'den çok daha fazla.